Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de sizler için lezzetine doyum olmayan şahane bir yoğurtlu ıspanak yemeği pişirdim arkadaşlar. Özel sosuyla muhteşem bir lezzet. Hemen bu güzel yemeğimizi nasıl yapmışız, tarifimizi yapımına geçelim. Tenceremizin altını yakalım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyalım. Burada bir büyük soğanım var arkadaşlar. Yemeklik küp küp doğradım. Onu güzelce şöyle kavuralım. Soğanlarımız biraz kavruldu. Şimdi içerisine bir adet kapya biber ilave ediyorum. Onunla da soğanlarımızı şöyle bir çevirelim. Burada üç diş sarımsağım var. Onu da ilave ediyorum. Bunları istediğiniz oranda koyabilirsiniz arkadaşlar. Artırıp azaltmak sizin elinizde. Şöyle sebzeleri hep birlikte sıvı yağıyla güzelce kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine iyice yıkayıp süzdürdüğümüz yarım kilo ıspanağımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Bu az sonra çökecek. Sığmıyor zannetmeyin. Biraz sonra şöyle iyice tencerenin dibine doğru yapışmaya başlayacak. Ben yarım kilo ıspanaktan yaptım. Ölçüyü artırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı kadar karabiberimizi, yarım çay bardağı kadar pirincimizi de ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra suyumuzu ilave edeceğim arkadaşlar. Fark ettiyseniz içerisine salça koymadım arkadaşlar. Çünkü sarımsaklı yoğurt koyacağız. Piştikten sonra onun üzerine salçayla güzel bir biber salçasıyla hatta güzel bir sos hazırlayacağım. Eğer o şekilde yapmayacaksanız biberlerle soğanlar kavrulurken salçanızı da beraber koyup kavurun. Daha sonra ıspanaklarınızı ilave edin.
Ben bugün yemeğimize sadece pirinç koydum. Dilerseniz bulgur da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi suyumuzu da koyalım. Şöyle bir su bardağı kadar suyumuzu koyuyorum. Kapağımızı kapatalım. Altını kısalım. Yemeğimizi pişmeye bırakalım. Şöyle bir kontrol edelim. Ara ara açıp şöyle karıştırın arkadaşlar. Suyu yeterli. Kapatalım, biraz daha pişsin. Şöyle sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlayalım. bir, iki, üç kaşık koyuyorum. Hatta şunu da ilave edeyim. bir, bir buçuk su bardağı kadar yoğurt yeterli arkadaşlar. İçerisine bir diş de sarımsağımı koyuyorum. Yemek pişerken içerisine koymuştuk üç diş sarımsak. Bir diş daha ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Yoğurdumuzu güzelce şöyle özleyelim. Tamamdır. Bu da hazır. Şimdi üzerine yakacağımız salçalı sosumuzu hazırlayalım. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi pişti. Suyunu da çekti. Artık altını kapatabiliriz. Salçalı sosumuz için tenceremizin içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyalım. Eğer hemen yiyecekseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçamı koyuyorum. Güzelce şöyle kavuralım yağımızla beraber. Biber salçanız çok acıysa baharat oranına dikkat edin arkadaşlar. Ben şimdi biraz da tatlandırmak için toz kırmızı biberle pul biber koyacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber koyuyorum. Şöyle pul biber de koyuyorum çünkü biber salçam acı. Onları güzelce kavuralım. Salçamızı açmak için çok az kettle'dan sıcak su koyacağım. Yarım çay bardağı kadar arkadaşlar. Şöyle ilave ediyorum. Bu kadar yeterli. İki tıklası ocağımızı kapatacağım. Sosumuz da hazır.
Oh, şahane oldu arkadaşlar. Tenceremizi boşalttım kabımıza. Servis yapacağım tabağın içine. İlk sıcağı geçsin diye şöyle biraz havalandırıyorum. Yoğurdumuz kesilmesin. Evet, artık sarımsaklı yoğurdumuzu da dökebiliriz. Şöyle üzerine güzelce. Çok da yoğurda boğmayın arkadaşlar. Şöyle dökelim. Akşam yemeklerinizin yanında öğün olarak yiyebileceğiniz gibi misafirleriniz geldiğinde de bu şekilde servisini yapıp sunabilirsiniz onlara da arkadaşlar. Çok çok lezzetli, şahane bir yemek oldu. Şu özel sosumuzdan da dökelim ve videomuzu sonlandıralım. Bugünlük de nefis bir lezzetle karşınızdaydım arkadaşlar. Yoğurtlu bir ıspanak yaptık özel sosuyla. İnşallah tarifimden memnun kalmışsınızdır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın derken kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açın ki bu lezzetli tariflerimi kaçırmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.